Raporuna göre bir hakemin 4 yıl içerisinde 50 milyon TL'lik finansal işlem hacmi varmış. Nevzat Oktan. Nevzat Oktan'ın 2020-2021 özür dilerim 2021-2025 yılları arasında, yani Atalay adamsın. 4 yıllık zamanda 50 milyon 267 bin 645 TL'lik finansal işlem hacmi yapmış. Yani para girdi çıktısı olmuş. Oktan'ın bu tarihlerde Nesine ve Misli üzerinden 104 işlemde toplam 1 milyon 604 bin 843 finansal işlemi bulunduğu, firmalara 1 milyon 06 900 TL para çıkışı, firmalardan 636 bin 700 para girişi olduğu ortaya çıkmış. Başka bir hakem 10 milyon 548 bin TL'lik bir işlem hacmi varmış. Yakup Yapıcı, hakem Yakup Yapıcı'nın da 1 milyon 8 milyon 501 bin TL. Arkadaşlar bunlar nasıl bir paradır ya? Bunlar nasıl bir paradır ya? Vay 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 vay.